The blue team has scored for the first time!
Evet şöyle ilk el 1. Bakalım devam edelim. Bakacağız sonuca. Buradan mı çıkacak? Buradan mı? Göremedim adamı. Sağlık olsun. Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım yine. Şimdi TDM'de M24 1 vs 1 yapıyoruz.
Expired!
Videolarda konuk olmak isterseniz sizler de açıklama kısmında ID'nizi bırakabilirsiniz ve metin olarak da yazarsanız sevinirim yani. Helal, güzeldi. Bu arada kaymalı oynuyor karşı taraf. O zaman biz de kaymayı açalım. Ya da biraz açmayayım. Şöyle 10 kill falan. 10 kill'e kadar açmayacağım. Sonra açacağım.
Target down! Reloading!
Uy, hediye geldi. <laughs> Kim attı? 1453 Sensei. Teşekkürler. 100 tane dondurma göndermiş. Kesene bereket.
Enemy down!
Güzel güzel. 4'e 2 gidiyor skor şu an. Önce kaldım demiş. Tamamdır. 1453 Sensei.
I need a weapon.
Yendiğim videoları paylaşacağım YouTube'a. Bakalım güzel şeyler olacak mı? Ne oldu?
Cover me!
Bir şey oldu herhalde. Aleykümselam.
Dead! Reloading!
Hayda. Güzel vurdu. Rakibin base'ini basalım dedik. Adam base'ini savundu, güzel. Buradan kayarak mı çıkacak? Kayarak çıkmayacak gibi.
Kill!
Oy, çok iyiydi. Bak vuruşa kalp dayanmaz.
No mercy! Cover me!
İnce, güzel vuruş. Tek yemedi. Body gitti çünkü normal. Evet arkadaşlar, bu arada dediğim gibi bu videoya 10K like gelirse aranızdan bir kişiye Royal Pass hediye edeceğim. Oo, güzeldi. Şu an videoyu saat kaçta çekiyoruz? Saat 2:34 geçe çekiyoruz. Oo, güzel.
Nice shot!
Aynı zamanda da yayındayım şu an. Hem video kaydı alıp hem de yayın yapıyorum. Oo, güzel yakaladı bu arada. Rakip fena değil.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Helal. Güzel. Açısını aldı. Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Yorumlar kısmınıza ID'yi yapıştırın. Bir de sizden ricam ID kısmını sabitleyeceğim açıklamalar kısmına. Oradan popülerlik vesaire ücretsiz tavukları atabilirsiniz kafanıza göre. Discord sunucumuza da bekleriz.
No mercy!
Açıklamaya Discord linkini de bırakacağım. Orada etkinlikler oluyor ara sıra. Royal Pass ödüllü turnuvalar vesaire düzenleyeceğim orada da.
Clear!
Güzel.
No mercy!
Baskın basanındır.
Target down! Reloading!
Devam edelim. 12'ye 9 gidiyor skor şu anda.
Nice shot!
Ve 13'e 9. Güzel. Vuruşlara kalp dayanmaz. Böyle oynayan YouTuber ve TikToker olan arkadaşları da etiketlemeyi unutmayın.
Dead! Cover me!
Helal. Bir şey denedim de orada bilerek sabit kaldım. Bakalım sadece eğimde bitiyor mu olay diye. Aynı zamanda joystick vesaire olayları da önemli tabii. Hadi be, orayı nasıl kaçırdım ya.
Reloading!
Orayı kaçırmamam gerekiyordu. <laughs> Vallahi comeback mi geliyordu yoksa?
Kill!
Joystick hayat kurtarır. Joystick yaptım rakibin karşısında. Tabii orada aim farklı yere koyacağı için o oy.
Clear!
Reflex is coming.
Target down!
Uf. Oğlum vallahi efsaneydi.
Cover me!
Şu vuruş bayağı iyiydi lan. Iskaladım. Bu arada YouTube'da güzel bir içerik oldu bu. Tabii bunu editini vesaire editörüm yapar ya da ben yaparım, belli olmaz. Helal, bak bu güzeldi. Çok ince yerden vurdum demin ya. Gerçekten sağlamdı bu. Helal, yakaladı.
The red team doesn't have a lot of time left. Dead! Reloading!
Bilek ekse kardeşim. Bileklerimiz hile gibidir.
Target Down! Cover me!
Blue team victory.
Evet, bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi 10K like gelirse aranızdan bir kişiye Royal Pass hediye. Seviyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.